G T A altı. Hepimizin uzun zamandır beklediği G T A altı artık çıkıyor. Çok az bir zaman kaldı. En, en yakın zaman olarak gösterilen tarih iki bin yirmi üçün sonbaharı. Eylül-Ekim civarı çıkması bekleniliyor en erken. En geç de iki bin yirmi dördün sonbaharı olarak gösteriyor. Yani önümüzdeki bir, bir buçuk yıl içinde G T A altının kesinlikle çıkacağını düşünüyoruz. Ekstra bir hata, kaza bir şey olmazsa iki bin yirmi dört yılında çıkı-, iki bin yirmi dört yılında çıkacak. Peki G T A altı nasıl olacak? G T A altı Vice City'de geçecek. Hikaye olarak ekstra başka daha önceki G T A'lardan farklı olarak bu sefer içinde bir kadın ana karakter olarak geli-, oyuna eklenecek. Yani oyunda kadın ana karakter olacak. Onu yönlendireceğiz. Onun hikayesinin üzerine oynayacağız. Bakalım G T A altı nasıl olacak? Güzel mi olacak? G T A altı iki bin on üç senesinden beri, yani G T A beşin çıktığı seneden beri gelişti, sürekli geliştirilen bir oyun. Hani yapımına başlanmış bir oyun. Devamı geliyor geliyor, aradan geçen on sene, aradan bir on yıl geçti ve artık bitme aşamasına gelmek üzere. Peki G T A altı P C'ye mi çıkacak, konsola mı çıkacak? Büyük ihtimalle iki bin yirmi üçün sonuna doğru falan konsola çıkabilir. Neden önce konsola çıkıyor? Öncelikle oraya bak gelelim. Konsola önceden çıkmasının sebebi optimizasyonu, hataları falan daha kolay düzeltilmek. Bilgisayardaki, e, P C'deki sorunlar biraz daha düzeltilmesi zor olduğu için önce konsola çıkıyor. Onun ardından yanlış hatırlamıyorsam G T A beş iki bin on üçte çıktı, konsola iki bin on beşte bilgisayara geldi. O, o kadar bekleme olacağını düşünmüyorum ama bir yıl içinde, yani iki bin yirmi üçte çıkarsa G T A beş iki bin yirmi dört yılında da bilgisayara gelecek. Belki ama Rockstar bir farklılık yapar çünkü hani üzerinden geçen bir on yıllık bir çalışma var. on yıllık bekleme var. on yıllık beklemenin ardından ikisini aynı anda çıkarabilir ve bu bizi oyuncuları aşırı derecede mutlu eder. Başka bir konuya gelmek gerekirse bildiğiniz üzere G T A altı Vice City'de geçecek. Ama sadece bizim bildiğimiz G T A Vice City'deki Vice City'de geçmeyecek. Bildiğiniz üzere karşıda gördüğünüz harita geçtiğimiz günlerde sızdırıldı. Soldaki harita G T A beşin haritası. G T A beşin haritasına bakıldığı zaman yaklaşık iki hatta iki katından bile büyük olarak gözüküyor. Tabii ki net bir şey olduğu için olmadığı için ne kadar büyük olacağını, nasıl olacağını göstermiyor, e, bilemiyoruz. Ama şu an son sızıntılara göre map bu ta-, bu tarz form mapleri var. İsimlere takılmayın. Onlar bizim gibi hayranların yaptığı isimler, rastgele koyulmuş isimler. Şimdi haritayı incelemeye geçelim. Haritaya sol alttan başlayalım. Sol altta küçük bir şehir var. Yan tarafında adalar var. Aşırı derin olmayan sular var. Buradan başlıyor. Buralarda böyle. Şöyle çizeyim. Buralar derin olmayan denizler var böyle. Bu taraflarda küçük adalar var. Yani gene böyle kasaba gibi. Hani adalardaki kasaba gibi. İlk büyük şehrimiz burada. Burası size tanıdık geliyor olabilir. Buralar Vice City'nin haritası. Özellikle de şu, burası aşırı tanıdık geliyordur. Tommy'nin malikanesinin olduğu yer burası. Şu civarlar Vice City'nin haritası.
Geri kalan da son G T A altıda eklenecek yerler. Mesela burada bir şehrimiz var. Yukarı tarafta bir şehrimiz var. Burada bir şehir var. Burada bir şehir daha var küçük. Yani burada iki tane şehrimiz var. Burada küçük bir kasaba gibi bir yerimiz var. Ekstra burada havalimanımız var. Neredeydi? Ha, burada bir havalimanımız daha var ve burada bir havalimanımız daha var. Yani map'te gözüken üç tane havalimanımız var. Peki bunun dışında ne var? Burada beach'ler var. Tabii, tabii bunlar ne kadar hani oyunda beach olarak geçecek bilmiyorum. Onun dışında burası G T A beşteki o büyük dağı düşünün. Onun olduğu yer. Burası dağlık alan. Bu da aynen, yani, yani neresi oluyor? Burası oluyor. Ve G T A beşin haritasına bir tık şey olarak benziyor. Mesela burada da bir göl var. Aynı buradaki göl gibi. Trevor'ın semtindeki göl gibi. Buradan dere akıyor ve buradan dere buraya akıyor. Bu şehire akıyor. Burası benim kendi düşüncem Santos gibi olacak. Hani böyle daha şehrimsi. Burası da Vice City gibi biraz daha eğlenceli olacak. Hani eğlence şehri, gece hayatı. Veya burası da aynı şekilde Los Santos gibi. Bu iki şehir Los Santos gibi. Ve buralarda Vice City havası estirecek diye düşünüyorum kendim. Ve son konumuza gelmek gerekirse G T A Online. G T A Online G T A beşten G T A altıya aktarılacağını ve daha da büyük gelişmelerle birlikte belki de daha ilerleyen zamanlarda map'in yan tarafına yeni map'ler eklenmesiyle birlikte daha güzel bir G T A Online bize sunacağını düşünüyorum. Ben hilelerden temizlenmiş bir şekilde. Bu kadardı. Ne kadar oldu dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım bildiklerimi. Bay bay.